Su yükselip hızlandıkça Melik'in de gücü tükeniyordu. Artık hem kendini hem de kuzusunu tutmakta zorlanıyordu.
Ellerinden kayıp gidecek diye çok tedirgindi. Minik kuzu da korkudan titriyordu.
Onun bu halini gören Melik kendi korkusunu unutup ona daha sıkı sarıldı ve son bir gayretle ağaca tırmanabileceğini düşündü.
Her zaman kolayca çıktığı bu elma ağacına bir türlü çıkamıyordu. Bir koluyla kuzuyu tutuyor, bir koluyla da ağaca tutunuyordu.
Ayakları ıslak olduğu için kayıyordu ama başka çaresi de yoktu. Bulunduğu yerden onu kurtaracak kimse yoktu.
İkiz kardeşi Melike ve ailesi uzaktan ağaca tırmanması için çaresizce bağırıyorlardı. Onlardan aldığı cesaretle küçük bir hamle yaptı. Ve bir kahraman edasıyla yüksek bir dala kendini de kuzusunu da çıkarttı. Ve Melike'ye el salladı.
Ağacın altından akıp giden sel sularını anlamsızca izlemeye başladı. Orada kaç saat kaldılar, zaman nasıl geçti hiç anlamadı Melik.